Merhaba arkadaşlar, Webiyoz'a hoş geldiniz. Bu dersimizde Illustrator'ın arayüzünü tanıtacağım. Haydi başlayalım. Illustrator'ımızı açıyoruz. İlk açtığımız zaman bizi bu şekilde bir pencere karşılayacak. Şimdi sol tarafta çizim yaparken kullanacağımız araç gereçler mevcut. İşte kalem, yazı, silgi, şekil çizebileceğimiz şekiller, perspektif araçları, renk araçları, büyüteç, yakınlaştırma, uzaklaştırma için gibi araçlar mevcut. Sağ tarafta pen, çeşitli pencereler var. Örneğin renk penceresi. Burada renkler, yani renk paleti, fırçalar, Photoshop'tan da belki bilirsiniz. Çeşitli fırça şekilleri var. Onlar burada gözükür. Onlar, onlar burada gözükür. Semboller, işte çeşitli işaretler, şekiller var. Mesela degrade var. Çizdiğiniz kare veya yuvarlağa, yani herhangi bir şekle renk geçişi verebilirsiniz buradan. Onun ayarları. Saydamlık, yani opasitesini ayarlayabilirsiniz. Maskeleme yapmak istediğiniz zaman maske yapabilirsiniz. Ardından kullanacağımız işte dönüştürme araçları, X yönünde, Y yönünde hareket ettirme, genişlik, uzaklık gibi araçlar. Hizala kısmında bir nesneyi başka bir nesneye göre hizalama veya sayfaya göre hizalama gibi özellikler. Yol bulucu kısmı ise mesela iki nesneyi üst üste koyduğunuz zaman, yani belli bir açıyla üst üste koyduğunuz zaman burası birleştirir iki tarafı, yani iki nesneyi birleştirir. Burası üstteki alttakini kesiştikleri nokta kadar keser ve üstteki yok olur. Bu kısım ise kesiştikleri yer kalır. Onun dışındaki onun dışında kalan kısım yok olur. Bu kısım ise kesiştikleri yeri yok eder, diğer kısımlar kalır. Üst menüye geldiğimiz zaman dosya kısmında işte yeni proje oluşturmak için yeni şablon var. Çeşitli yapacağınız çalışmaya göre çeşitli şablon, çeşitli şablonlar var. Daha önce oluşturduğunuz proje varsa o projeyi açmak için aç kısmı var.
Daha da, daha sonra en son yaptığınız çalışmaların listelendiği kısım. İşte kaydet, kapat, farklı kaydet gibi. Mesela yerleştir var. Bu yerleştirde dışarıdan P N G veya JPEG gibi resimleri aldığınız zaman çalışmanıza gömmenize yarar. Buradan çalışma alanınızın yani dosyanızın ayarlarını yapabilirsiniz. Yazdırmak isterseniz yazdırma kısmı ve programı kapatmak istediğiniz zaman çıkış yapabilirsiniz. Düzenle kısmında işte geri al, yenile, kes, kopyala, yapıştır, öne yapıştır, arka yapıştır gibi özellikler var. Nesne kısmında ise adından da belli olduğu gibi nesne ile ilgili özellikler var. İşte gruplayabilirsiniz. Gruplu olan bir nesneyi çözebilirsiniz. Kilitle dediğiniz zaman artık o, yani kilidi açana kadar artık o nesneye müdahale edemezsiniz. İşte gizle, tümünü göster. Burada da işte şekiller, desenler, karışımlar, perspektif gibi özellikler var. Yazım kısmında ise yazdığımız yazılarla ilgili özellikler var. Mesela font bulabilirsiniz, işte büyüklük, küçüklük değiştirebilirsiniz gibi. Seç kısmı ise nesnemizi seçmemizde yardımcı oluyor. Efekt kısmı ise nesnelere çeşitli efektler vermemiz için kullanabileceğimiz bir yer. Görünüm kısmında ise çalışma alanımızda çeşitli çalışma alanımızın çeşitli özelliklerini aktif etme, pasif etme gibi özellikler var. Ve son olarak pencere kısmı, buradan da çalışmamıza yarayacak pencereleri açmamıza yarıyor. Mesela sağ taraftakiler gibi. Mesela sağ tarafta açılmamış bir tane pencere bakalım. Mesela gezgin yoktu sanırım. Gezgine tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde pencere geliyor. Peki bunlar neden böyle, bu neden böyle diye sorarsanız, bunlar Illustrator'da hazır halde geliyor. Yani bu şekilde tasarlanmış. Siz de isterseniz bu şekil kullanabilirsiniz. Ben böyle kullanmak istemiyorum derseniz şu üst taraftaki oktan genişletip bu pencereyi istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Mesela üstüne geldiğiniz zaman bu şekilde mavilik alıyor. Bırakmak istediğiniz yere bıraktığınız zaman artık o kısımda bulunuyor ve kapattığınız zaman artık gördüğünüz gibi gezgin ikonu çıktı. Açtığınız zaman diğerleri gibi burada gözüküyor. Evet arkadaşlar, Illustrator programının arayüzü bu şekilde. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.